Evet. Tekrar merhabalar. Sen geçen sene sonbahar bölmesinde bunlar diye hatırlıyorum. Açınca daha iyi hatırlarız. Bismillah. Evet. Şerbetini çekmiş. Soğuklardan önceki verdiğim şerbeti. Keki az kalmış. Hızlıca bunu da kontrol edeceğiz. Hızlıca. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi çıta eklemişiz bunu. yedinci çıta eklemişiz. Buraya stok atmış. Çıtayı ters çeviriyoruz. Sebebi ise sol tarafta, yani bu tarafında, çıtanın bu tarafında yavru atabileceği yer var. Evet. Kitap gibi kapalısı var. Sökülen yerlere, e, C'leri, larvaları ve günlükleri mevcut. Kraliçemiz burada. Onun da boyası bitmek üzere. Boyasını yenileyelim.
Evet, boyasını yeniledik. Sarı kırmızı oldu. Kovanlarım genelde geçen sene anası olduğu için elimde hangi boya varsa ondan kullanıyorum arkadaşlar. Evet, bu da kapalılar sökmüş. Kapalıların yerlerine günlükler atılmış. Temkinli, temkinli ilerleyen bir arımız. Burada ne varmış? Bu da kapalı. Bu da kapalı. Bu da kapalı. Yavrularda soğuklardan etkilenen yavru göremedim. Yani etkilenseydi böyle delik delik olurdu. Yavrular çökük çökük olurdu. Güzel. Bu en son soğuklardan fazla kuşkum olmadı. Arkadaşlar, sebep ise e, arılar e, bir iki kez yavru sökmüştü. Sonuçları zayıf değildi. Bakın bu da yumurtalı. Ballı yumurtalı. Bu tarafını da yumurta atmış. Beşinci çıtamız. Evet, altıncı çıtamız açık bal basmış. Bir yerden bal getirmiş. Ve sırlı.
Yedinci çıtamızda da bal var. Açık bal var. Şöyle parlıyor görüyorsunuz. Boş. Fazla arı nüfusu yetersiz. Yani buna şu çıtaya da e, çıta eklememize gerek yok. Ama ben çok devamlı gelemeyeceğim için bir tane daha çıta ekliyorum. Yani ekliyorum derken zaten kovandaydı. Yanaştırıyorum. Evet. Bölme tahtasını koyuyoruz. Şurupluğunu koyuyoruz. Şeridini de koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle tam ortalıyorum. Evet, şerbetini de vereceğiz Allah izin verirse. Besin iyi olduğu için az bir besleme yaptım buna. Dediğim gibi bugün az yapacağım ama bundan sonra ee, fazla fazla beslememde sakınca yok. Çünkü arı güzel yavruya yatacaktır bundan sonraki beslemelerine bakarak. Hemen diğer bir kovana geçelim. Bu da bölme diyerek düşünüyorum. Sonbahar bölmesi. Şerbetler çekilmiş. Bakacağız. Çıta isteyenlere çıta, istemeyenlere vermeyeceğiz. İsteyenlere vereceğiz.
Bunda iki, dört, altı, sekiz çıtaymış. Oğlum ezileceğim orada, git. Evet, duvar çıtasından başlayalım. Bismillah. Maşallah. Duvar çıtasında görüyorsunuz. Kapalı yavru. Bu tarafta kapalı yavru. Sattığım arılardan bir tanesi. Bu da şu iyi arımdan. Az önceki böldüğüm var. Bir önceki videomda böldüğüm arıdan ürettiğim kraliçeler. Duvara kadar yumurtaya dayamış buraya kadar. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Nisan bakımları. on beş Nisan. Yer Ankara. Çıtayı ham vermiştim. Bu çıtaya ham vermiştim. Bakın. Günlükler komple döşenmiş. Burada kapatmaya başlamışlar bakın. Erkek arı bunda da var. Aşağı yukarı bütün kovanlarda erkek arı var. Kraliçeyi de gözlemliyoruz bu arada. Evet, güzelce kabartmışlar. Kraliçemiz yumurtayı basmış. Bu da kapalı yavrulu. Günlük yumurtalı bir çıtamız. Açıldı. Evet, kraliçemizi gördüm. Kraliçemiz maşallah burada. Bakın. Sarı boyalı. Burada kraliçemiz. Bu da kapalı yavrulu. Boşluklarda C'ler var.
Bundan sonra yirmi derecelere, yirmi iki derecelere kadar hava sıcaklıkları yükseliyor. Bugün on beş, yarın on dokuz mesela burada. Ee, dediğim gibi beslemede, besleme yapmamızda, fazla fazla besleme yapmamızda hiçbir sıkıntı olmadı artık. Soğuklardan sonraki kontrollerimiz bunlar. Bu da kapalı yavrulu. Ee, patlayan yeni doğan arılarımızı görebiliyorum. Sökülen yerlerde arımız yumurtayı tekrar atmış. Evet. Yeni bir çıtamız ilave etmişim daha önceden. Görüyorsunuz paket yavru. Aralıksız, boşluksuz paket yavru. Evet, burası da öyle. Paket yavru. Sonbahar bölmesi. Komple C'li. Biraz kapalı yavrulu. Sorunsuz bir çıtamız. Bu da aynı. Bakın mesela arımız doğum yapıyor. Doğuyor. Evet, görüyorsunuz. Patlamaya başlamış. Yeni arılar patlamaya başlamış. Soğukları görmeyecek o doğan arımız. Bir dahaki soğuklar gelene kadar, yani bir dahaki kışa kadar zaten ömrünü tamamlamış olacak.
Evet, buna da nektar atmış arımız. Burada bir heves memesi mevcut. Evet, bu arımıza çıta girecek miyiz? Bu arımıza çıta girecek miyiz? Evet, bu arımıza arkadaşlar bir tane çıta gireceğim. Çünkü bayağı bir kapalısı var. Kovandan ne zaman taşıyacağı belli olmaz. Evet, bu da ballı bir çıtamız. Gördüğünüz üzere. Hemen bir çıta giriyorum buna. Göl mesafesini de şuradan alalım. Şöyle tertemiz bir çıta giriyorum. Hafif esmer. Bir tane de e, buraya giriyorum. Çünkü bayağı kapalısı var. Normalde girmeyecektim. Beslemeyi de poşetle yapacağım. Ee, dediğim gibi her zaman sık sık gelip kontrol edemediğim için şöyle varova şeridinde koyuyoruz Allah'ın izniyle. Beslemesini de poşette yapacağım dediğim gibi. Evet, dediğim gibi bugün azar azar besliyorum. Bir dahaki sefere e, bol bol besleyebiliriz. Böyle. Bunu da kapatıyoruz Allah'ın izniyle.
Artık dostlar kek tavsiye etmiyorum. Çünkü kek vereceğimize ee, şerbet vermek daha mantıklı, daha maliyetsiz diye düşünüyorum. Çünkü kekin e, şerbet kadar araya çok bir faydası yok. Uzun zamandır gelemeyecekseniz e, fondant verebilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.